Adam manyakla. Psikopla beni kovalıyor.
Geliyorum mesela doğru.
Şey de vuramam. Tek vurabilir.
Wings up.
Ha, salak. Ölecek haberi yok. Ya senin şansına ben ya.
Counting down from 60 and the ring's close by.
Tek mi?
Tek.
Wings out. Fox 3, sending the payload.
Eva kadar dandik bir silah olamaz ya. Adam 2 saat el starla sıktı, vuramadım, tutturamadım.
Not even close to the ring with just 45 seconds. Gotta move.
Peacekeeper'a vuramadım. Kaç.
Got the banner. Let's bring him home. Whew. I just took out a whole squad.
Bakalım.
Adam vuramadı ya.
Lan sorma ya. Eva'nın bokuna ya. Karla tarasam vuracağım. Pompalıdır. Yavaş çekeyim dedim.
Wings up.
Adam tek girmiş ya. Zalim.
Hı-hı.
Gidelim. Adam var. Jumppad'de uçuyor. Yok jumppad'de sudan uçuyorlarmış.
Got ourselves a bandit out there. Got a bogey out there.
Şunu kırdım neredeyse tanesini toptakini.
Fox 3.
Ulti attığım yere bak. Ulti de indiydi.
Bogey spotted out there.
Bundan
Şurada bak. Şuramıyorum ya.
Uzak dürbünüm yok ki. Gel gel, alana girmemiz lazım.
Reloading.
Kırık o. 52 vurdum.
Wings out. Charging on my shield.
Düştü, düşecek. Düştü.
Reloading.
Lifeline o.
Hı-hı. Arkadaş nerede?
Wings up.
O da burada. <laughs> Ne yapıyor la bu?
Look down.
Adam kaldırıyor.
Reloading.
Helal olsun. İyi kaldırıyor ama.
Wings up.
Zipim var mı?
Maalesef.
Wonder
Buraya dalıyorum.
Şimdi pencereden bakacağım.
what salvage I can find over here.
Alta.
Aşağıda.
Kırık.
Firing.
Vuramadım.
Reloading.
Hey, who invited us to the party?
Canı yok onun.
Biri düştü. Düştü o. Geldi.
Düştü. İçeride düşürdüm birini.
Zırh time.
Charging shields.
Tek adam kalmış olması lazım.
İçeride ya. Bomban varsa şu içeri atsana.
Şu kendini kaldırmasın bakayım bir.
Aha burada burada.
Geldim.
Kırık. Kavisinin hiç canı yok. İçeride başkası var. Bir tane daha kavis var.
Seconds. Just a little further.
Yeme yumruğu, yeme yumruğu.
Reloading. Confirmed kill on whole squad.
O squad'dan.
Nasıl o kadar
Someone's getting you a do-over, huh?
enteresan ya. Ne kadar kavis varsa birbirine girmiş buraya. Manyak mıdır nedir?
Healing up.
Zırh.
Manyak mısınız? Ne boksunuz hemşerim?
Kırmızı mı? Şu bıraktığımın 42 canı vardı buradakinin.
Alayım.
Adam indi.
Wings out. Fox 3, jump in the pods.
Soldan sıkıyor biri. İki kişi orada. İnen nerede? İnen de gidiyor. Beyaz. Bunlar farklı takım mı?
Yok canım.
Baksana birbirine sıkıyor.
O ne la?
Pod extending to engage.
Kırıyor mu o? Az daha beni de vuruyordu.
Reloading. Recharging shields.
Bu yüzde.
Şu uçanı vurun lan.
Bu yüzde kırayım.
1 sec. Healing up.
Şöyle.
Got another bandit.
75 yedi kırıldı. Kraber'ım var diye bakıp duruyordu.
3, sending it home.
Kırık lan şu. Hala can basmamış.
Beyazıyı da kırdım. Sağdakini.
Reloading.
Sağlayalım mı bunları?
Olur. Şurada kırık var bir tane.
Wings up.
Bir tane var.
Basmışlardır muhtemelen de.
Wings out.
Üstünde en dışarıdayım.
Canı yok onun.
Düştü. Düştü düştü düştü. Üstünde. Vurdum biraz. Füze'e.
Wings up.
Bir canı kaldı füzün.
Düştü.
Wings out.
Oğlum ne çalıverdin lan.
Bravo. İki takım diyor hemen. Vuralım onları da.
Reloading.
Kraber alsam.
Şu adamlar çatışıyor bak.
Alayım. Kraber aldım lan.
Solda.
Ben buradan vururum. Kraber aldım.
Portal açtı bak. Gel gel portalın ucunu bekle.
Tek takım diyor.
Portaldan gelse ya.
Safe to touch down.
Mastif attım eklentiyle beraber.
We're already in the next ring.
Gidelim mi portala? Yakın mısın?
Yok yok. Portal ucunda kimse yok. Ben görüyorum. Belki arkalarında falandır.
Shields.
Yerimiz iyi aslında.
Orada ya adam. Şurada bak.
Ben düşüreyim birini öyle alalım ya.
Yerimiz iyi. Bekleyelim. Belki portaldan girelim bakalım.
3 kişi olabilir.
Uçuyor.
Gördüm. Portala giriyor.
Kırdım onu.
Portala bak. Portala bak.
Kırık.
Ha vuramıyorum lan. Kaç sen. Tamam kaç sen.
Düşürdüm, kaçıyorum. Havada vuracaklar utanmazlar ya.
Birini kırdım gelenler. Bangalore biri.
Paterdeyim.
Reload. Bogey over there.
Burada adam. Hava saldırısı attı.
Taking fire. Recharging shields.
Baba geldi. 47.
Drop'takilere bayağı vurdum. Şuradalar.
Adam
There's a clueless bogey out there. Fox 3, missile off the rails.
Gidiyor bir de.
Taking fire.
Bateri basıyorum.
Shields.
Şu kırık.
kırık.
Reloading.
Hadi la, hiç canı yok. Düştü. Düşürdüm birini.
Recharging.
Alalım mı?
Alabiliriz ya. Kaldıracak.
Bomba varsa at da alalım.
Attım. Baterdeyim. 32 yedi bombaya. Görünmez oldu.
Reload.
Pet'in bir canı kaldı. Bangalore'un bir canı kaldı. Biri düştü.
Evet, kırık.
Bandit down.
Portala girdiler. Canları yok.
Down to 30 seconds. Ring's just a little further. Reloading.
Öbürü de yeni girdi portala.
Düştü. Düştü düştü düştü. Tek kaldı. İçeride. O da
Geldim.
Wings up.
kırıktı.
Bir canı var.
Reloading.
Orada mı lan?
Burada burada.
Geldi. Ne oluyor? Yazık oldu adamlara.
İyi oldu elimi.
<laughs>
<laughs> Temiz.
Al Pacino, gül Pacino. Ayakları bal Pacino. Uyan uyan.
First blood already?
Sabah oldu.
If you flame out this soon, why'd you even come?
Namazını kıl Pacino.
Wings up.
Ne sesler.
Adam var.
Doğru.
Oturdu.
Round one.
Bunu vurayım mı?
Cool.
Mavi zırh var burada.
Evo shield here.
Geliyorum.
Level 2.
Kırık.
Öldün çık.
Canı yok lan. 127.
Reloading. Got one. Taking fire.
Reloading. I gotcha. Hey, how about no more dying today? New kill leader.
Başkası mı geliyor?
I can have it. My sights are set higher.
Şurada bak.
The Ice Chico.
Don't panic. We got bandits out there.
İki kişi orada. En üstte zip atmışlar Tahsin. En üstte çıkıyorlar. Çatıya çık.
Adamlar altımızda.
Aldı aldı. Arkamdan sıkıyor. Aldım aşağıya Tahsin.
Adam yukarıda. Sağ.
Bir canı kaldı bunun. Bu da kırık.
57 yedi o da. Ben de. Bu ne lan?
Reloading.
Biri düştü.
Bandit down.
O da düştü. Zırh çekiyorum.
Kaç. Dışarıda bak. Kapıya bak. Bak ne açtı.
Öldü mü lan o?
Ben dışarıdayım. Dışarı gel.
Whole squad extending to Wings out.
Başka takım sıkıyor taraftan. Bu tarafa gel.
Adam üstte la.
Shields.
Hop. Buradan geldi.
Oğlum diye bir takım daha var. Önümüzde. Kırık.
Kırık.
Tane yok. Düştü.
Splash one, bogey down.
Phoenix basacağım ben. Az dur. Phoenix'teyim.
Geldi adam da.
10 seconds and
3 saniye.
Tane yok. Öldü.
Çek hocam.
squad crashed and
Geldi.
Kaç bir.
Kırık kırık. Gördüm onu.
Ben de kırım.
Fatih'e basacağım. Arada kalır. Adam önünde önünde.
Canı yok Tahsin bunun ya. Düştüm ya.
O ne lan?
Kaç.
Aşağı inebiliyor musun?
Bilmiyorum ki. Doğru. Portal portal.
Aşağı inebilirsen açacağım.
Buradan bir yerden aç.
Kimin portalı lan?
Kim la?
O ben değilim oğlum. <laughs>
Bu sen değil miydin lan?
Yok.
<laughs> Oğlum sen <laughs> adam peşinden gidiyor.
squad wings up.
Nerede la benim lootum?
Vallahi 160 hasarı var onun.
Replicator incoming.
Geleceğim oraya geri.
Benimkinden iyi. Can fulle de.
Wings out.
Adam önümde. Kaçıyor.
Kırıldı.
Reloading.
Düştü.
Bandit down.
Arkadaşı var ama. Arkadaşına vurdum bayağı. Görünmez oldular şerefsiz.
Bogey's dead.
Wraith arkadaş.
Tamam.
Being delivered.
Öldün öldün öldün.
Down. One new shield coming up. Recharging shields.
Ölme.
Dur.
Arkadan geliyor bir de.
Gel buradan zırh çekebilirsin.
Şurada. Kırdım tanesini. Başka takım bu.
Göremiyorum. Birine biraz vuralım.
Buna da vurdum.
Düştü.
Öyle düştü. Portal varsa. Alırsın koçum. Vur yiğidim. Vay koçum vay. Yıllardır Apex mi oynuyor?
Oo. Son takımla.
Yapma lan.
Fire.
Aha.
Charging up my shields.
Böyle bir tek ha.
Got another bandit. Bogey's hurt.
Mavi la bu.
Tek mi? Bilmem mi?
Bir yumruk savaş yapabiliriz.
Tamam. İnatla ateş ediyor. Gel. <laughs>
Tek herhalde ya.
Bilmem mi?
<clears throat>
<laughs> Lova.
Oo, ne gacı la.
Ya. Speed var elinde zaten.
Oo, nasıl çekmiş salım. Gel la.
Mal alanı ölecek. Canın kalmadı ki salak.
Hadi. Oğlum bunda şey var la. Zırh var.
Çıkart zırhını çıkart. Ya salak. Bir akıllı sensin değil mi?
Rings close and we've still got a minute.
<laughs>
Splash one. Bogey down.
İkimiz de zırh bıraktık ya. <laughs> Nasıl vuruyor?
Bir akıllı kendini <laughs> nasıl
<laughs> Lan oğlum bile tutmuş kaçıyor.
You are the Apex Champions.
Gel güzelce yumruklaştırayım.
Ya zaten şansın yok. Yaramadı bak. Kızı getiren.